Güzel bir açılış. Başlıyoruz. Yapıştırdık. Kylian Mbappe burada 92. 10 kadro istiyor. İşte burada babuş. Ve ben Mbappe'ye başlarım hiç çekip çekme. <laughs> Mbappe gelmiş 89, 88, 82, 88, 1 89, 3 87, 3 86, 1 85 kadroyla rekor kırmış resmen. 89'lar burada havalarda uçuşuyor gördüğünüz gibi. Pahalı pahalı. Nice. 17 ile başlıyorum abi. Umut 17 demişti. Sonra 7-6 diye. Evet, bronzla başladık. <laughs> Bronzla başladık. Hadi gelsin bakalım. Devam. Evet, mega paket 7. Lan board'la bile başlayamadık. Yazıklar olsun be. Board'la bile başlayamadık abi. Evet, Jumbo Nadir 6. Jumbo Nadir erken başladık yalnız. Böyle olmaz. Evet, Walkout'la devam ediyoruz. Harry Kane mi? Ulan yarın açsak adam honorable mentions. Küçük Nadir karmaya denk geldi. 75 arttan sıyırdık. Hoş geldin Rakicim. Eyvallah. İnşallah göreceğiz bakalım. Hangisi daha bol? 11'de yine bir mega paket. Hadi bakalım. Satılabilir mega paket. Satılabilirler önemli. Satılabilirler önemli abi be. Bir de bir bakıyormuşuz Totiler girmemiş paketlere. Yine karışık oyuncu paketi Umut'cum. Sen 17'yi Forever 17 17 Walkout geliyor. <laughs> Navas'la devam. Satılabilir galiba paket. Güzel. Paris Saint Germain'i gördük. Paris Saint Germain'i gördük. Piyasa karışır. Ben size söyleyeyim. Bak, Paris Saint Germain'i gördük. Kesinlikle Lig 1 havuzundayız. Birazdan çarşı pazar karışacak. 5 tane nadir altın paketi. Birazdan çarşı pazar karışır acı burada. Ben size söyleyeyim. Mbappe yapar mıyız yapmaz mıyız göreceğiz. Nadir oyuncu geliyor onda. 19 açarız. Nadir oyuncu ya. Bu kadar acımasız olma be abi. Bu kadar yürekten çağırma beni. Haydi 8'de devam. Oy yavaş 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 yavaş. Dur şimdi Araujo ya. Dur Araujo ya. Niye böyle yapıyorsun be abi sen? Zor ya. Şey zor dediğim yani kanser olmak istiyorsan tabii ki başlayabilirsin. Problem değil.
Biraz daha satılabilirlere gideceğim önce. Sonradan duplicate gelirse problem yaşamayalım diye. Mega paket haydi. Haydi haydi haydi. Oğlum board şey Volkat atın bari ya. Of Cruyff. Baştan 11. paket. Okey. Bir 7 gelmiş öncesinde. Önce 7'yi açacağım, ondan sonra Jumbo altın paketi 7'de. Bakalım ne var. Oğlum ya non-rare nasıl çekersin ya? Hadi bak tamam anladım. TOTY değil, Walkout değil de non-rare oyuncuyu nasıl bulabilirsin ya Osman? Nasıl bulabilirsin abi? Oyuncu nadir bile değil ya. Alırız be abi. Evet 11'de patlattık aradan. Biriktirdik. Oy. 83 Vasquez. Ana hesabı yarın. Ya işte duruma göre bakacağız abi. Premium altın oyuncu 11. Evet ve işte çekti. Gördüğünüz gibi TOTY Mbappe geliyor. Gümüş geliyor. Yok ondan gelmiyor gümüş. Gelmiyor gelmiyor. Rahat. Rahat. 22'de 84 nadir altın oyuncu. Bir tane. Bir tane var. O da patladı zaten. Yarı yolda kaldı. Nadir altın paketi 12'de bakalım geliyor mu? Var mı? TOTY var. Olsun. Olsun diyoruz. Yine Vasquez ama az önceki satılabilirdi gene güzel. İyi, oradan bari Quicksell Müksel bir 10K 10K. İyi, içeride bir de paket var. Kiralık paketi. Uuu. 12 16. 12 geliyor. 12. Oha oğlum niye günü söylemiyorsun ya? 16 saylanmaz. Gitti bak, gitti gitti paket gitti. <laughs> Burak'tan 17 geldi. 2 17. Peki. 83 nadir altın gelsin bakalım. 83 83 atma. Oğlum bari walkout at ya. Abi gene 83 83 attı. Hadi gelsin bakalım 84 nadir altın oyuncu. Hayret. 85 attı. Hayret, hayretler. Buraya sola döndürdü bir anda. Reis. Bravo Thiago'cum. Hayda. İşler bayağı karışacak. Yine bir walkout gönderiyor hesaba. 86 mı? Yoksa 87 Müller mi? Geliyor 5. Nadir oyuncu paketi. Haydi bakalım. Berk hemen nadir oyuncu paketini seçti. Ama nadir oyuncu paketleri bu sene gerçekten yoruyor insanı ya. Nadir oyuncu paketleri gerçekten insanı yoruyor.
30'da da 81 defans ama 81 defanstan bir şey beklemiyoruz ya. Bizim Discord'da 6 kişi açtı 40 dakikada Messi dahil. Maşallah maşallah maşallah. 26'da 5 nadir altın oyuncu var. Güzel paket, satılabilir paket ama iş yok. O Robertson. İyi, walkout görmüyorduk. Walkout gördük. Walkout. Görelim 83-10 gerçekten ilk attığı gibi scam bir paket mi derken evet gerçekten <laughs> öyle. Board attı ya. İnanamıyorum abi. Aa yok lan. Walkout attı. Güzel. Yüksek rating alalım da bari. Mbappe'yi mi yapacağız? Sergio Ramos'u mu? Pogba'yı mı? Bakacağız. Ona bir karar veremedik. Düzenli olalım ama. Eyvallah Efe'cim. Çok çok sağ ol. Yani oyuncu SBC'si yapmak en mantıklısı her zaman. Bravo Tunuslu. Şikri. Adam bomba ya. Oy yolunu da şezini atmış. 5 nadir altın oyuncu gelsin. Hadi bakalım satılabilir. Bari patlatmayalım kendimizi. O zaman VL'den aldığımız paketler. SLB Davis. Helal. Bundesliga oyuncuları. Abi rica etsem bir TOTY açar mısın? Açarız abi. Mbappe yapılır ya. Kocaeli Spor. Ama onu çok şey yapmaya gerek yok bence. Oy Volkat gördük. Nasıl oldu o iş? Brozovic. Modric'i atamıyorsun. Atsana oğlum Modric'i çekelim. Gidiyorum. Bakacağım sadece nelerimiz var diye. 83 defans paketinden biri patlar aradan çıkar. Volkat atıyorsun ama TOTY atmıyorsun. Volkat atıyorsun ama TOTY atmıyorsun. Ulan 2 sene önce gelsen TOTY'ydi be. Yapma Demir. Üzersin bizi Demir. Geliyor TOTY. Tutunun. Volkat attı. 80 artı 5 ama. Haaland geliyor. Ulan yarın gelsen TOTY'sin be. Yarın gel lan. Yarın gelsen TOTY'sin be oğlum. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Hadi bir forvet paketi patlar aradan. TOTY 83 mü attı? Senin canın sağ olsun oğlum. Wimmer vardı galiba. Görelim bakalım. Jumbo nadir oyuncu paketini açma, ondan sonra yükseltmeye devam. Zaten senden bir şey beklemiyoruz abi. Geçen sene de aynıydı. Bu sene de aynı. Hiçbir şey değişmedi. 84'ten 84 atıyorsunuz. Hiç değişmedi abi. 11 gelsin İlter için.
Sıradan gidiyorum abi. Olmaz abi böyle olmaz. Almıyorum 84 84. Kopyayla uğraşamayacağım şu an. Hızlanmam lazım. Ne geldi? 5 ve 8 mi var? 5. 5. Okey, sıradan gidiyordum, bakmadım bile, kusura bakmayın. Oy Rodri misin be? 8 var. 6, 7, 8. Haydi bakalım 13. Görelim. 2 13 geldi. Ardı ardına. Kelastiko başka bir sayıda söyleyebilirsin değiştirip. Araya bir tane daha sıkıştırayım. Alayım Grealish alayım, ne yapayım abi ya. Sürekli 84 atıyor, hiçbir şey atmıyormuş gibi olmasın. Bir tane aradan sıyırdım. Ne bu azmun azmun peşimizden ayrılmıyor. 13, 14, 15, 16. Okey. Ne oluyor abi? 19 kalmadı. 19 esamesi açıyorum. <laughs> Oy Haaland mısın be? 10 boş. Biraz fazla hızlandık herhalde. 6 gitti. 13. 13'te yoksa açalım hemen.
I dress my best.
Açtık 13'ü.
You hate me wearing the pants.
Atıyorsan at.
Damn obsessed with making me
Sonu ben açtım.
makeup is out, naturals in, letting my skin glow out. Yeah, take a shit if you don't like this. You still live in your man's world. I'm not gonna spend
İkonun varsa açarım abi. Gönder açalım hemen. SharePlay gönder açalım.
Keep walking. Spit your words on someone else.
Yan hesap ekliyse aslında yan hesaptan ama çok önemli değil, oraya da geçeriz ya, önemli değil. Güzel at daha, fena değil fodder olarak. Fena değil yani. Evet, defans paketi. Ne olurdu ki? Ne olurdu ki kalbimizi kırmasaydın? Gene mi Trent Alexander? Verdim Allah'tan ya, az önce SPC'ye verdim. Kötü.
You do not like that, you're drowning without me.
Hop TOTY! Hop bulduk be! Eder Militao musun ya? Yapıştırdık işte, geldi defansla beraber patladı gitti. Birledik. Patladı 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 patladı. Geldi adam ya. Adam ya. Bizi hiç yalnız bırakmıyor ya. Ben seviyorum be Eder Militao'yu. Gerçekten seviyorum. Adam bir harika. Açamaz dediler, açtık. Yine defanstan başladık. Yine defanstan başladık abi. Allah sonumuzu hayır etsin. Birledik abi buraya. Güzel. Hadi bakalım Nadir Altın. Şöyle satılabilirden bir şey alsak efsane olacak. Güzel Oblak. İyiymiş. Oblak ne kadar ki?
Hakimi açtın. Oh temiz. Bak altın paketini kovalamak istemiyorum dedim. Erling Haaland attı. Görüyor musun abi paketi? İşte ben o altın paketleri böyle horlamak istemiyorum. Hor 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 horlamak istemiyorum abi ya. Yani bak fodder atıyor abi. Güzel yani. Horlasak ayıp olacak. 5, 6, 7. Defans hadi bakalım. Volkat güzel ama yapma, Volkat değil artık. Yapma Trent Alexander-Arnold yapma. Aman hocam 17 açalım abi. Üçlü forvet gelsin. Yapma bebeğim, yapma bebeğim. Iago Aspas. Hay Marquinhos atmış ya aradan, adamsın. Geçen seneki TOTY geldi. Geçen sene gelsen Toti'sin işte abi. Burası biterse öpeceğiz, başımıza koyacağız ya. Da zor ihtimal. Daha yan görevlerden alacaklarımız var yani. Bir de öyle düşünmek lazım. Bu akşam belki burası biter. Hadi gelsin 81-11 görelim. 81-11'lerde iş yok. Yok yok. 84 13. Eyvah eyvah. Volkat bile yok. Bizde Jumbo nadir oyuncu paketleri falan filan olması lazım normalde ya. Bu hesapta. Ama ben belki yanlış hatırlıyorum, olabilir. Ama olması lazım yani. O zamanlar BL falan oynadık burada. Bir 4-5 hafta rahat oynadık. Bulaşı geldi. Güzel. 85'ler ne kadara gidiyor şu an? Süde Elektrum. Haydi bakalım oğlum. Haydi bakalım aslanım. Volkat attı sonunda. Santrafor. Bernardo Silva. Yo, Bruno Fernandes'miş. Gelsin nadir oyuncular. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ver oğlum. Ver oğlum. Ver. Nerede vereceğim be? Neymar. Hadi bakalım. Nadir oyuncu paketleri Jortinho ya. Net. Of Virij mi? Tamam şuradan da 5K be. Acaba mı? Toti'ymiş pardon. Heyecan yaptık. Aleykümselam Yiğit'ciğim. Gel bakalım bir Toti çek bize be. İyidir vallahi, ne yapalım. Bir tane Toti aldık. Avucumuzu yalıyoruz şimdi. Gelsin bakalım hadi. Totiv çektin be. Toti çekemedin, Totiv çektin. Habercisi mi? Yapma be. Olacak diyorsun yani.
Pogba yapılır. Pogba zaten yapılır abi. Walkout attı da. La Liga'dan. Hadi bakalım Nadir Elektrum gelsin. Lap diye. TOTY attı maalesef. 18'de. Ya Pogba mı Zidane mı diye değil de Pogba yapılır mı? Yapılır Pogba. Hani Zidane'ı yapmak istiyorsan Zidane yapabilirsin. Pogba istiyorsan Pogba. Gelsin yine Jumbo oyuncu. 27 pardon 27'ymiş. Tersten 17 açarız abi, ayıp ediyorsun. Walkout attı Jumbo Nadir. Brezilya, Medo yine. O Casemiro ne kadarmış Casemiro, bak bakalım fiyatına. Ben de pikleri açayım orada. 85 Kostic de var, güzel. Ha 30 numara demiş. Tamam 30. 30 demiş. 33 paketimiz kaldı ya, bir şey kalmadı. Yine Walkout attı Nadir Elektrum güzel. Haaland attı. Bugün 3. Haaland herhalde. 4. mü 3. mü ne? Haaland, Haaland, Haaland. Her yer Haaland oldu. Yarın gelse gelmez. Evet devam ediyoruz. Var mı satılabilir bir paketimiz? Var, bir Jumbo Nadir oyuncumuz daha var. Hadi oğlum Jumbo Nadir oyuncu paketi yap bize bir güzellik be aslan parçası derken yine yapmıyor tabii ki. Walkout bile atmıyor. Hem de Matip atıyor sadece, 84 Matip. Ondan sonra 18 ve 15 açacağım. Walkout geldi mega paketten ama TOTY gelmiyor. Sağ bek Trent Alexander-Arnold. Bu da kopyadır Allah bilir. Şimdi SBC'ye gideceğiz. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Haydi bakalım yine Jumbo Premium altın oyuncular. TOTY geliyor bir 10K'lık. Bir istendi ama bir de ne var ona bak. Aa gerçi üstüne karma var galiba orada. Abi yarın açın. Paketleri mansiyonlarda şansınız artsın. Yarın açın. Açmayın şu an paket. Yani biz rtg diye artık çok bekledik. Yetti canımıza. 8, 27, 26, 25. Aa ne sayıyorum lan ben? 24, 23, 22, 21. Okey Nadir Mega. Hadi bakalım. Ne sayıyorum oğlum ya? Walkout attı Nadir Mega paket ama. Ama Coman. İstediğimizi alamadık ya. Şey olarak yani genel bazlı satılabilirleri açalım ki bari onlar aradan çıksın. Oy Walkout TOTY. Yine mi Şikri be? Yine mi Şikri be? Yine mi Şikri be abi? Bıktım abi Şikri Şikri Şikri. Tamam Ultimate paket geliyor, satılabilir. Yok eyvallah abi. Ve Ultimate paket yine çöpün çöpünü atıyor. Çöpün çöpünü atıyor abi ya. Gerçekten harika. Ward'i ne kadar bir baksana. 81-11 geliyor abi hadi. Yeter. Volka atıyor 81-11 ama yine boş. Sağ bek Trent Alexander-Arnold. Yine SBC'ye gidiyoruz. Gidelim artık zaten. Haydi bakalım.
Walkout attı yine güzel. Hadi oğlum ver bir şeyler diyeceğim ama. Hadi bakalım. <laughs> Oy totim çektik hadi bakalım. Walkout mısın be? Verratti. Deyara deyo. Patladı be. Patladı hesap be, patladı. Yan hesap patladı. Eder Militao ile kaldı. Yan hesap. Haydi gelsin bakalım son 83-25. Yarın ben buraya atlayacağım zaten tekrardan. Haydi gelsin. Haydi gelsin. Haydi gelsin. Yine walkout ama patates olduk. Toti Moti yok 83-25'lerde. Parayı öyle bitirdi. Ana hesap yarın arkadaşlar. Rahat olun. Ses Lavi. Eyvallah arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Öpüyorum hepinizi. Hadi babayız. Teşekkür ederim.